Sky Oyuncusu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Asif. Sizlerle birlikte bu yeni kanalımda Sky'ı 2 yıl önce çektiğim Sky Children of the Light oyununu bu kanalda tekrar çekiyorum. Ve tam 2 yıl sonra bunu çekiyorum. Şu anda oyun neredeyse yepyeni bir halde, yani sıfırdan yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir içerik sunarak size çekiyor olacağım. Oyunumuzun şu anda sesi yok. Bunun da <laughs> sebebi şu anda oyunumuzun seslerinin kapalı olması. Birazdan oyunun seslerini duyuyor olacaksınız. Sky şu anda beta süreci üzerinden gösteriyor olacağım. Ve bu kanal üzerinde Sky Children of the Light'ın videoları olacak. Ve onun yanı sıra yepyeni bir başlangıç olacak ve sesleri birazdan açacağım. Sky Children of the Light'a hoş geldiniz millet. Oyunumuz başlıyor. Şu anda 2 yıl önce olmayan bir bölgedeyiz. 2 yıl sonra geri dönen Aviary'e doğru gidiyoruz. Buradaki şarkıyı arka plana koyacağım. Buranın orijinal şarkısını bu kanal için. Şimdi aşağı iniyoruz. Tabii neden bilmiyorum ama bir felaket yaşandı. Ve karakterimiz ışık halinde Aviary'e iniyor. 2 yıl önce bu oyunu çektiğimde sesler acayip kötüydü. Bu sebepten bu ses sorununu 2 yıl sonra zaten birkaç gün sonra düzeltmiş olmuştum. Şimdi ise hem görüntü kalitesinin iyiliği hem de oyunumuzun görüntüsünün değişmesi üzerine Fear not child, you will defeat darkness. Evet. Aviary'e hoş geldiniz. Ekranı döndürmek için sağ tarafı hafifçe döndürün. Kamerayı döndürmek için.
Ekranın sol tarafına dokunarak karakterimizi hareket ettirebilmişiz. Şimdi bir ses daha ayarlayalım. Evet. Bir de grafiklere bakalım. Tamamdır. Bölümü kapattık. Bölüm kapalı. Zıplamak için şu tuşa dokun diyor. Muma dokun ve onu al. Ki bu özellik yoktu oyunda. Ama artık var. Bakalım karakterimiz ne yapıyor. A Might Flame burns white in you. Bu sana tüm gezegendeki bitkileri yakman için güç verecek. Dokunup bunu kendimize güçlendirelim. Uzun zaman sonra geri döndüm. İkona dokun ve karşındakini canlandır diyor. Ona ışından ver, daha doğrusu öyle diyor. Evet. Bu yerin sakinlerinden birini uyandırdık. Daha doğrusu bu yerin rehberi olacaktır kendisi. Eğer kaybolursan üzerine dokunarak yolu bulabilirsin diyor. Karakterin elini tut. Kapıyı açıyoruz.
Evet. Biz de tam karakterimizin yanındayız. Soru işareti bilinmeyen bir yer. Zamanın kaybolduğu mekan isimli bölgedeyiz. Kırmızı noktaya dokunarak görevi başlatıyor. Oo. Karakter bir bug'a girdi gibi oldu ama hadi onu pek de görmezden gelelim diyelim. Eğer kaybolursan diyor, üzerine dokunarak yolunu bulabilirsin demek gibi. Mesela sağda solda kapalı yerler var. Bakalım, bakalım bence. Buralar kapalı mesela. Henüz kapalı. Önce bir etrafı gezelim değil mi? Evet. Ruhu yakmadan önce bakabilir miyim etrafa? Season of Nesting. Ha. Burayla tanışmadan önce Nesting'in rehberiyle tanışman gerek diyor. İkona dokun ve bir şeyler yak. Bitkiler yak diyor. İkona dokun ve onu yak. Ve karşımızda bir kişi geldi. Size de sağ teşekkürler.
<laughs> Geliyorum. Ateşin bu karanlıkla dolu olan yeri restore edebilir, yani yenileyebilir. Daha doğrusu yenilenmesi gerekiyor diyor. İçi sıktı, düzeldi. <laughs> Bu da komikmiş bak. Görev tamamlandı mı acaba? Evet, tamamlandı. Nesting'in hayaleti oldu. Nesting ne ya? Tövbe estağfurullah. Aviary'den kurtardığımız ruh buldu. Evet. Diğerler seni bekliyor çocuğum. Yolculuğuna başlamak için burayı canlandır diyor ilk önce. Evet. Ve tamamdır.
Aviary köyü artık açıldı. Evet. İlk bölümümüz Aviary Village bölümü burada sona eriyor. Ama tabii biz devam etmeliyiz. İlk bölgeye gidelim ve diğer krallıkları ziyaret et ve yardıma ihtiyacı olanlara yardım et diyor. O zaman gidelim. Aviary köyü şu anda açılmış olarak görünüyor. Devam edip şimdi şey yapacağız. İlk adaya gideceğiz ama bölümümüzü orada bitirip ikinci bölümden devam edecek olacağız. İkinci bölüm Sky Children of the Light'ın Şafak Adası'yla devam edecek. Şu anda ise Aviary bölümüyle, yani Kuşhane Köyü bölümüyle karşınızdayım. Serinin devamını istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi ve Facebook'tan Discord'umuza da gelmeyi, özellikle Sky sunucumuza Skylander gelmeyi unutmayın diyorum. Twitch'ten de bizi takip edebilirsiniz diyorum. Ve hikayeye devam ediyoruz. Yıldızlar varken krallığımız sonsuzdu.
Ve ilk olarak krallığımızı bulutların üzerine görkemli bir şekilde yaptık. Ama ışıklarımız söndü. Ve karanlık geldi ve her şeyi beraberinde götürdü. Uzun zamandır seni bekliyoruz. Ve umarım geleceksin. Gelip bizim yıldızlarımızı, ışığımızı geri döndüreceksin çocuk diyor ve bölüm buradan haritamızdan başlıyor. Eden'a gitmemiz lazım, yani cehennem bölümünde. Ki orası en büyük krallık oluyor. Fakat orada büyük bir patlama olduğu için en çok etkilenen bölge orası. O yüzden oyun içinde orasının ismi cehennem diye geçiyor. Aslında orası baş krallık, yani krallıkların en büyüğü onun üzerinde. Şafak Adası. Burada karakterimiz bizden kendimizin gitmesini, çünkü oraya gidemeyeceğini söylüyor. Ve o zaman arkadaşlar bölümümüzü burada tamamlayalım. Şafak Adası'ndan devam ediyor olacağız. İlk o bölümü burada noktalıyorum. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay.